Evet, bugün yirmi Mart e, iki bin yirmi bir Cumartesi. E, arkadaşım Bülent Akçakese ile birlikte Kandilli Çamlı Maden Şehitlerinin e, yeni yapılan mezarlığını ziyarete geldik. E, mezarlık hemen hemen tamamlanmış, birkaç ufak tefek e, eksik dışında. E, mezarlığın bu hale gelmesine, bakımsızlıktan kurtulup da bu hale gelmesine sebep olan başta e, Ereğli Kaymakamımız, Amele Birliği yetkileri, yetkilileri, Maden Şehitleri Derneği ve Kandilli muhtarlarımız, Kandilli Belediye Başkanımız, hepsinden Allah razı olsun. E, bu hale getirmişler. Sanıyorum e, bahar aylarıyla birlikte resmi açılışı da yapılacaktır. Şehitlikte maalesef çok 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 genç yaşta kazada şehit olan e, gençler de var. Allah hepsine rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Bakıyorum da yirmi beş doğumlu bile çocuklar var içlerinde. Tabii hepsi birer kayıp muhakkak, e, doğum tarihi istisnasız olmak üzere ama gene de on yedi on sekiz yaşında bile madende